Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Ormanda doksan dokuz gece oynayacağız. Ama yapay zeka oyunumu yönetecek. Her beş günde bir yapay zekadan bir challenge isteyeceğiz ve yapay zeka bana birkaç challenge verecek ve bu videoda o challenge'ları yapacağız. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan iki dakikanızı ayırıp like kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir daha butona bastıysanız artık başlayabiliriz. Şimdi zaten ben önceden bir tane challenge istedim. Gördüğünüz gibi bana bir tane challenge verdi. Birinci ve beşinci gecelerde silah kullanmadan sadece tahta ve taş malzemeleriyle hayatta kal. Yani yaratıklara saldırmak yok, saklan ve dayan. Yani bize diyor ki aslında hiçbir yaratıkla kapışmayacağız. Sadece etrafta gezebileceğiz. Ve örneğin mızraktır, daha iyi baltadır, hiçbir eşyayı kullanamayacağız. Sadece etrafta gezip loot yapabileceğiz. O zaman hemen oyuna geçelim. Hemen abi hızlı bir şekilde oyuna başladım ama bir dakika, ben klasımı sormadım. Acaba seçeceğim klası da mı sorsaydım? Bir dakika. Hemen seçeceğim klası da sorayım. Şimdi bir dakika, bende olan klaslar neler daha? Bak, Gambler klası var, Scavenger klası var, Medic var. Bir de aşçı ile balıkçı klası var. Şimdi bakın gördüğünüz gibi beşini de sordum. Chef klası mı, Gambler klası mı, Medic mi yoksa Scavenger mı ya da balıkçı mı? Hemen sordum abi, bize tek cevap versin bakalım ne verecek. Scavenger'ı seçti. Hemen buradan Scavenger klasını alıyorum ve oyuna geçiyorum. Hemen hızlı bir şekilde başladık. Klasik bir şekilde oynayacağız. Zaten ilk beş gece için geçerli olan challenge'ı biliyorsunuz. Hiçbir şeye saldıramayacağız. Hiçbir eşya alamayacağız. İyi bir balta bulsak mesela onu bile alamayacağız. Çünkü challenge'ın kurallarında öyle diyor. Ama şöyle bir şey var. Mesela beş gece dedik ya. Biz bir süre sonra beş geceden fazla atlamaya başlayacağız. Onu nasıl yapacağız bir düşünmem lazım. Şu anlık beş gece iyi gibi. Belki ileride işte on gece için geçerli bir challenge vesaire yaparız. Şu anda sadece odun kasıp ateşi yakacağım. Zaten dediğim gibi hiçbir şeye saldırmam yasak. Yani saldırmam yasak dediğim hasar yiyemem. Hasar yersem challenge'ı kaybetmiş olurum. O yüzden yapmayacağım öyle bir şey tabii ki de. Hemen şöyle üçüncü seviyede geçtik. Etrafı biraz lootlayacağım ama sandık vesaire açmayacağım bulsam bile. Çünkü sandıktan çıkan eşyaları alamayacağım sonuçta. Sadece lootlamaya gideceğim. Hatta bak burada kurtlar var mesela, onların yanından geçmeyeceğim ki yanlışlıkla hasar yemeyeyim. Şuradan hemen bedava sandalye yer alalım. Bedava odun da almış oluruz. Hemen şu an sadece loot yapacağım. Zaten dördüncü seviye ateşe geçmeme de çok az kaldı. Loot yapıp dediğim gibi eşya toplayacağım etrafta. Hatta bir şey mi? Ne kadar hızlı gece atlarsam o kadar iyi de bir dakika. Şimdi mesela ben hiçbir yere saldıramayacağımdan dolayı çocukları da kurtaramayacağım. Sadece yatak yaparak seviye atlayabilirim. O yüzden metal mi arasam acaba etrafta? Hız- Hızlı bir şekilde yatak yapıp beş günü hızlıca tamamlamak için. Ama şöyle bir şey yapacağım abi. Mesela beş gün ya. Bir sonraki challenge on gün geçerli olacak. Ondan sonraki challenge on beş gün. Ondan sonraki challenge yirmi gün. Yani beş beş artacak. Buna karar verdim. Çünkü bildiğiniz üzere yatakları yapınca daha hızlı gün atladığımız için çok kolaylaşacak. Öyle olmasını istemiyorum. Şimdi bu arada biz zaten bir sürü odun toplamıştık sandalyeler sayesinde. Ben aslında ilk yatağı yapabilirim. Hemen bütün odunlarımı harcayıp ilk yatağı yapacağım ki ekstra gün atlayalım. Bu challenge'ı hızlı bir şekilde bitirmek istiyorum çünkü eşyalara ihtiyacım var. Şimdi gideceğim hemen crafting table'da yapacağım. Crafting table yaptıktan sonra metallerimizle bir tane daha yatak yaparız. Hızlı bir şekilde gelişiriz. Şöyle hatta seviye dört ateşe de geçtik abi, çok güzel. Hemen odunlarımı da koydum. Buradan crafting table yapıyorum. Sonra diğer yatağı yapıyorum. Artık bu gece ekstra iki gün atlayacağız. Ve bir sonraki gece direkt ilk challenge'ı bitireceğiz. Şöyle takasçı gelecek hatta. O yüzden buradaki tavşanları keseceğim. Yani yapay zeka bana demişti ki hasar yeme dedi. Yani kimseyle kapışma dedi. Ben zaten tavşanlarla kapışmıyorum. Direkt onları kesiyorum. Tavşanlar vuramadığı için bence tavşanlar serbest. Şöyle tavşan ayağa çıkarmaya çalışıyorum da yarım saattir çıkmıyor ya. Çıksa da takas yapsam çünkü bildiğiniz üzere takasçı gelecek. Ona hazırlanmaya çalışıyorum. Ama mesela takasçı gelse de ben eşyayı alamayacağım. Nasıl yapacağız abi onu? Bir dakika. Aa evet. Takasçı gelse de ben eşyayı alamayacağım. Abi hayır, çok büyük sıkıntı bu ya.
Eee tavşan o zaman burada duracak. Yapacak bir şey yok. Çünkü bildiğiniz üzere yapay zeka demişti ki hiçbir eşyanı geliştirme. O yüzden olduğumuz gibi kalacağız bu şekilde. Hatta aa bir seviye daha atlasak aslında gün beşe geçiyormuşuz ya. Aslında ayı tuzağı yapıp çocukları kurtarabilirdim de yani çok geç artık. Şu an etrafta benzin vesaire yiyeyim. Aha malikaneyi de bulduk abi, çok güzel. Burayı da lootlarız. Aha burada bak peşimde kurt var. Umarım bunlar bana vurmaz. Çünkü vururlarsa direkt challenge'ı kaybetmiş oluyoruz. Challenge'ı kaybetmek istemiyorum. Şu an sadece etrafta sakin sakin loot yapacağım. Hatta bak şu neydi? Çekiç yerinde bulduk abi, çok güzel. Ha bak en sevdiğim evden buldum ama buraya girmesem mi ya? Dur. Burayı haritada açayım abi, sonra gelirim buraya. Şimdi aslında aklıma mantıklı bir şey geldi. Çünkü bildiğiniz üzere ChatGPT bize bir challenge vermişti. Normalde vuramıyoruz ama ayı tuzağıyla vurmadan kesebiliriz. Da çocukları kurtarmam hiçbir işime yaramayacak. Her türlü challenge aynı sürede bitecek. O yüzden çocukları kurtarmayacağım. Ha burada az kalsın hasar yiyordum bak. Hasar yersem challenge biter. Zaten challenge'ın bitmesine az kaldı. Hatta şu ateşi elimden gelince erken geliştireyim. Çünkü belki ChatGPT mesela ateşi geliştirme challenge'ı verebilir. O zaman işimiz inanılmaz sıkıntı. Her türlü şeye hazırlıklı olmamız gerekiyor. Mesela örneğin yemek yeme falan derse ben yemek yemeden oyunu nasıl bitireceğim? Oyunu nasıl bitireceğim dediğim mesela on gün hayatta kalmam gerekiyor ya. Ben yemek yemeden on gün nasıl hayatta kalacağım, o da ayrı bir olay. Umarım öyle bir şey demez yani. Hemen abi bir şey diyeyim mi? Aslında bir sürü odun topladım. Bunu aslında direkt bir sonraki yatağı yapabilirim. Bir dakika. Ben gideceğim, bir sonraki yatağı yapacağım. Şu iki ağacı aynı anda vurabilir miyim? Maalesef olmuyor öyle bir şey. Şöyle gideyim bari sonraki yatağı yapayım. Hızlıca sonraki challenge'ı geçmek için vaktimiz olsun. Ama şimdi şöyle bir şey olacak. Bildiğiniz üzere mesela on günlük challenge dedik ya. Diğer challenge şöyle olsun. Mesela bu geceden sonra sekizinci geceye geçeceğiz. Ya da dokuzuncu gece. dokuzuncu geceden sonra on gün geçmesi gerekiyor. Yoksa diğer türlü bayağı bir mantıksız olur. on beşinci geceye zaten geçmeme bir gece var. Daha zor olmasını istiyorum. Hemen şu yatağı koydum buraya. Evet ve sabah oldu ve bu da demektir ki aslında ilk challenge'ımızı başarıyla tamamladık. Hemen ikinci challenge'ımızı soralım. Aha bak şöyle bir challenge verdi. Bu on gün boyunca sadece yakın dövüşte balta, sopa gibi yaratıklara karşı koyabilirsin. Uzak menzilli silah, tuzak veya özel eşya yokmuş. Yani bu da demektir ki sadece balta vesaire kullanabilirim. Tamam, güzel oldu bu challenge'ın geldiği. Yani ben daha zor bir challenge bekliyordum. Güzel oldu bu. Zaten bildiğiniz üzere ben silah kullanmadan tek başıma oyunu bitirmiş adamım. O yüzden bu challenge benim için kolay. Hemen şuradan ışık bulduk abi, güzel. Şuradaki evlere gideceğim. Orada benim bir sürü sandığım vardı. Önceki challenge yüzünden açamıyordum. Şimdi o sandıkları açabilirim. Şöyle bir mızrak çıkarsa bizim için çok iyi olur. Çünkü bildiğiniz üzere sadece zaten on gün boyunca yakın menzil kullanabileceğim. Mızrak bulursam inanılmaz iyi olur. Bu arada şu an galiba dört dört gün atlıyorum. Ben aslında bir tane çocuğu kurtarırsam beş beş gün atlarım ve bu da demektir ki aslında challenge iki gece sürer. O yüzden hızlıca ben çocuğu kurtarmaya gideceğim ya. En mantıklısı o çünkü. Ama mızrağım falan yok ya. Nasıl kurtaracağım bilmiyorum. Hemen abi buradan zırh çıktı. Çok iyi abi ama bana mızrak lazım. Lütfen bana mızrak çıksın artık. Burada mızrak var mı? Burada mızrak yok maalesef. Ha bak burada tuzağa düştüm. Umarım burada ölmem. Bir dakika, şuradaki hazır tuzağa düşmüşken şuradaki kömürü alsam olmuyor mu ya? Benim envanterim dop dolu. Bir dakika. Bir iki eşyayı bırakmam lazım. Çünkü bildiğiniz üzere burada bir sürü odun geliyor ve benim o odunlara çok ihtiyacım var. Bak mesela üç tane odun aldım buradan. Hatta dört tane var. Yine bir şey bırakmak zorundayım. Neyi bırakacağım? Met- metali bırakalım abi. Odun kasmaya çok üşeniyorum. O yüzden bu sandalyeleri hep almak istiyorum. Bir de ben açlıktan öleceğim. Bir dakika, bana yemek de lazım. Benim kesem de çok küçük. Bana bir sürü şey lazım şu anda ya.
Ne yapacağım bilmiyorum. Hemen şu odunlarımızı vesaire koyalım. Bana yemek lazım. Yemek var mı? Abi yemek yok hiçbir yerde. Bir dakika, tavşan keseceğim mecburen. Şöyle ben beşinci seviye ateşe de geçtik abi. Çok güzel. Bu ateşi de hızlıca tamamlamamız iyi oldu. Şimdi hemen hızlıca çocuğu kurtarmaya gideceğim ama baltayla kurtarabilir miyim bilmiyorum ya. Baltayla işim çok sıkıntı. Sadece düz balta çünkü. Aslında bandajım falan var ya. Bandajla vesaire hallederim diye düşünüyorum. Bu arada ben çocukları kurtarma yerini bulamadım ama yine bu evden buldum. Ve ben bu evi bulmuşken asla kaçırmam abi. Burayı hemen lootlamam lazım. Abi bir tane sandalye çıktı bu arada bu sefer ya. Aa, bu önceki lootladığım mı? Hayır ya, burası farklı yer olması lazım. Hemen şunu açtım abi, ne geldi buradan? Yine aynısından geldi. Abi tohum gelip gelip duruyor. Bana mızrak lazım. Ben zaten günde geçemedim. Hayır bir dakika, hasar yiyorum abi. Dur dur, ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Hemen şunları aldım. Şu benzini aldık. Bunu da aldık. Şöyle şuradaki tekerleği alamıyorum, yerim yok abi. Ne oluyor şu anda? Bana acilen ya kese ya da mızrak lazım. İkisi de lazım hatta. İkisi birden. Aa, çocukları kurtarma yeri orada bu arada. Hazır orayı da bulmuşum da mızrağım yok abi. Mızrak olmadan ben orayı halledemem. Hadi mızrak. Abi silah çıktı. Ya dalga mı geçiyorsun abi? Ben bu silahı alacağım ama kullanmayacağım. Ya da hatta bırakıyorum ya. Silah bırakıyorum abi. Yok. Hiç gerek yok, direkt almayacağım. Abi şaka gibi ya. Zaten bana böyle denk gelir abi. Mızrak lazım olur. Şey olur, bir dakika öleceğim. Hayır. Yemek var mı? Hayır. Canımı doldur. Bandaj kullandım. Bir dakika, yemek. Yemek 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 yemek. Yemek yok mu? Yemek yok mu? Yemek yok mu? Abi bandaj kullandım ölmemek için. Dur şu yemeği ye. Abi açlıktan ölüyordum. Açlıktan ölüyordum. Abi ucu ucuna ölüyorduk bu arada. Challenge direkt bitiyordu. Şunu kes ya. Ben çok acıktım bu arada. Ben gideceğim kendime bir sürü tavşan keseceğim abi. Çok korkmaya başladım şu an açlıktan. Hızlıca açlığı halledelim. Sonrasına sonra bakarız. Hemen abi şöyle kendime harita yapacağım. Çünkü haritada ben bayağı bir yer bulmuştum ama oralara gidememiştim. Şimdi benim çocukları kurtarmam lazım. Çocukları kurtarma yeri neredeydi ya? Biz bir yerde bulmuştuk onu da. Şurada mıydı? Burada mıydı? Gidelim bir yere, belki buluruz. Aha burada, burada direkt yanımızdaymış. Ama ben bunları baltayla kesemem büyük ihtimal. Bana yine mızrak lazım abi. Neymiş bu mızrak abi ya? Vallahi şu an o kadar ihtiyacım var ki o mızrağa. Umarım bundan da silah falan çıkmaz. Vallahi oturur ağlarım. Hadi abi ne geliyor? Umarım güzel bir şey gelir. Abi benzin geliyor full ya. Bir de bizim base'e saldırı var. Ben baltayla saldırıyı nasıl keseceğim? Abi imkansız bir şey mi? Baltayla saldırıyı kesemem. Aa dur, geyik de geliyor. Abi ne yapacağım ben? Bir dakika kekelim. Abi geyik de geliyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Abi bir şey mi? Çok ortada kaldım şu anda. Şu kömür aldım abi. Aa geyik gitti. Niye kayboldu bilmiyorum. Dur şurada bir tane daha sandık vardı. Hemen onu da açalım. Belki buradan neydi? Mızrak falan çıkar. Umarım mızrak çıkar ya. Lütfen hadi lütfen. Hadi abi ne geliyor? Lütfen hadi mızrak. Aha vallahi mızrak çıktı. Dualarım kabul oldu. Tamam artık base dönebilirim ya da base dönmeyip çocuklarımı kurtarsam. Hayır, kurtlar saldırıyor. Harbiden base dönmeyip çocukları kurtarmak çok mantıklı da. Yetişir mi? Bir şey mi? Bence yetişir. Eğer çocukları şimdi kurtarırsam gerçi yine yetişmiyor ya. Toplam dokuz gün olduğu için yine olmayacak. Ama hazır gelmişken kurtarsam mı ya? Hazır gelmişiz. Ama çok fazla hasar yedim ya. Umarım ölmem. Dur teke tek gelin abi. Teke tek gelirseniz asla ölmem. Gel abi şuraya, hop bunu kestik. Gel abi gel. Teke tek gel. Aslansanız teke tek gelin. Kolay abi, tamam. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde hallettim. Hemen bir tane kaldı. Gel seni de keselim kardeş. Hemen bunları keselim. Bunların aslında etlerini alabilirim de kesem de hiç yer yok ya. Niye böyle anlamadım. Hiç kese çıkaramadım. Hemen çocuğu kurtaracağım. Baksana çocuğu alacak yer yok kesemde. Hemen sandığı açayım bakalım sandıktan ne çıkıyor. Buradan umarım kese çıkar. Aha bandaj çıktı. Bandaj da olur abi. Şimdi zaten base'dekilerle çalışacağım. O yüzden büyük ihtimal bandaja ihtiyacım olacak. Evet bu arada şu anda sekizinci gündeyiz. Yani challenge'ın sekizinci günündeyiz. Daha iki gün var challenge'ın bitmesine. O yüzden şu anda hala uzak mesafe silahı kullanamıyorum. Bunları zaten çok rahat hallettik abi. Hemen şu kültür sistemleri koyalım. Çocuğu da koyduk buraya.
Ekstra gün de atlayacağız çocuk sayesinde zaten. Zaten bu gece bittikten sonra bir sonraki challenge'a geçeceğiz. Ve üçüncü challenge'ımız olacak bu. Bir dakika, ben buradan takas yapabilirim abi. Takas demek daha iyi kese demek. Hemen daha iyi keseye geçelim artık. Şuradan kesemizi aldık. Hemen abi şuradan iki tane medkit buldum. Bunlar çok iyi oldu bu arada. İki tane medkit bayağı bir işime yarar. Yani artık ölmem büyük ihtimal. Ölme ihtimalim sıfır. İki tane medkitlere ölüyorsam yani ben oyunu bırakayım artık. Keşke bu arada yapay zeka Gambler klası seçseydi ya. Gambler klası seçse belki şu ana kadar çok iyi eşya çıkarmış olabilirdik. Bak mesela oyunun en iyi üçüncü sandığı var. Bu en, en iyi ikinci sandığına dönüşüp buradan mesela çok iyi bir şey çıkabilirdi ama maalesef çıkmayacak. Aha, varil çıktı. Varil de iyi bu arada. Benim yakıta da ihtiyacım var çünkü. Güzel abi, bir sürü metal falan topladım. Hemen base'e döneceğim. Şu an bayağı iyi loot yapıyorum ve challenge'lar da kolay geliyor şu anda. Öyle aşırı zorlayan bir challenge gelmedi. Aha, bu arada bak orada ne var? Mermi var ya. Bir an tüfek sandım. Tüfek olsa alırdım çünkü zaten bu gece challenge bitecek. Hemen abi şuradaki sandığı açtım, ne geliyor buradan? Aha, tüfek geldi. Bir şey, ben bunu alsam bir dakika base'e götüreceğim abi. Sizler için almayacağım. Hile olmasın, envanterimde hiç durmasın. O yüzden base'e götüreceğim ve gece geçtiği an alacağım. Zaten bir sonraki challenge on beş gün sürecek. O yüzden biraz daha uzun sürecek. Bakalım ne yapacağız bir sonraki challenge'da. Umarım çok zor bir şey vermez. Hemen şöyle loot yapmaya devam ediyorum. Bir sandık daha buldum. Buradan umarım güzel bir silah falan verir. Ya da silah vermesin artık, gerek yok. Dur, defense blueprint çıktı. Güzel abi, bu da iyi. Burada umarım şöyle bir challenge vermez. Bak çok korkuyorum ondan. Böyle bir challenge verirse çok kötü. Eğer on beş gün base'de kalmamı isterse ben base'de var ya kafayı yerim. Hem eşyam olmayacağı için hiçbir şey yapamam. Sadece base'de A F K kalmak zorundayım. Başka hiçbir şey yapamam çünkü. Vallahi ağlarım öyle bir şey olursa. Bir de yemek de bulamam. O yüzden daha da sıkıntı. Direkt ölürüm. Hem sıkıntıdan ölürüm hem de açlıktan ölürüm. Ama bir dakika, kurtlar saldırıyor. Hayır, baykuş da var. Ben direkt kaçsam mı? Direkt kaçacağım abi. Baykuş mecburen beni kovalayacak. Tamam abi, sabah oldu ve bu da demektir ki aslında yeni challenge'a geçeceğiz. Zaten yirminci güne geldik. Bir sonraki challenge'ımız yirminci günden otuz beşinci güne kadar sürecek. Ve ondan sonraki challenge'ımız yirmi gün ve galiba son challenge'ımız bile olabilir. O yirmi beş gün sürecek. Tabii ki de belli olmaz. Belki bir challenge daha yaparız. Hemen abi şimdi yapay zekaya challenge'ımızı soralım. Hemen abi sordum, şu anda ne diyor? Abi hiç tuzak veya silah kullanamazsın diyor yine. Ama bunu zaten yapmıştı. Yemekleri sadece çevrede bulduğun doğal kaynaklardan elde edebilirsin diyor. Barınak veya ekstra yapılar inşa edemezsin. Yani burada aslında diyor ki ev vesaire yapamazsın saklanmak için. Koşarken veya savaşırken hiçbir iyileştirme itemi kullanamazsın. Abi bir şey bu çok zor sanki. Yani hem silah kullanamıyorum, hem bandaj kullanamıyorum, hem yemeğimi sadece havuç yiyebiliyorum. İnanılmaz zor oldu bu challenge ya. Dur bakayım on beş gün nasıl hayatta kalacağım? Hani mesela bak bu challenge üçüncü challenge. Diğer challenge'lar acaba ne diyecek ya? Yani daha zoru ne olabilir bilmiyorum. Şu anda mızrak kullanmamız yasak zaten. Ne mızrak kullanabiliriz, ne bandajı kullanabiliriz, ne de silah kullanabiliriz. Hiçbir şey kullanamayacağım. Sadece etrafı gezip şu anda loot yapacağım çünkü başka yapacağım bir şey yok. Mızrak kullanamadığımdan dolayı çocukları da kurtaramam. O yüzden mecbur günlerin geçmesi bekleyeceğiz bu şekilde. Şurada hemen bir sandık buldum. Buradan ne geliyor abi? Tüfek geldi. Abi ya sen benimle dalga mı geçiyorsun oyun ya? Tüfek kullanmak yasak. Silah kullanmak yasak direkt bak. Adam neydi, mızrağımı bile yasakladı ya. Yani ben ne yapayım? Bak ayılar falan var burada. Tuzak da kullanamıyorum değil mi? Evet, tuzak kullanmak da yasak. Bu arada bir şey şöyle bir şey demişti. Sanki balık demişti. Doğru hatırlıyorsam galiba balık yiyebilirsin demişti. Acaba balık tutup balıkları pişirip onları mı yesem? Çünkü diğer türlü etrafta yemek bulmam çok zor. Ve orada zaten balık kullanabilirsin demişti. Çünkü çevresel etken demişti. Çevreden balık tutup pişireceğim onu. O yüzden hemen gidip kendime bir olta alayım ve balık tutmaya başlayayım. Çünkü diğer türlü Açlıktan öleceğim. Ve bandaj kullanmak vesaire de yasak. O yüzden işimiz çok zor. Şimdi abi hemen balıkçıya geldim. Buradan hemen bedava olta alacağım. Bildiğiniz üzere şurada bedava olta olması lazım. Hemen bedava oltamızı aldık buradan. Şu anda sadece balık tutacağız burada. Zaten bu girdaba atarsanız daha az balık tutabiliyorsunuz. Bayağı bildiğim balık tutacağız. Aha bak somon bile yakalıyorum. Ben nasıl bir adamım ya. Ama yanımda kurt spawn oldu. Kurt bana saldıramıyor. Köprünün altında kaldı kurt. Hemen abi bir tane daha somon yakaladık ama dur balığım düştü. Hemen şu balıkları alayım. Bunları pişireceğiz daha. Aslında şef klası falan verse balıktan yemek yapardık. Abi baykuşu üstüme geldi bu arada. Bu bana vurur mu? Çünkü üstümde şu anda. Umarım vurmaz. Bence vurmaz. Hareket etmezsen vurmaz. Baykuş şu an üstümde bildiğin. Abi beni ittiriyor baykuş. Alo gider misin? Ha gitti oh be. Oh tamam sabah da oldu abi. Şu an Challenger yirmi birinci günündeyiz. Kaç gün kaldı? on beş gün demiştik. altı gün oradan atlasak daha sekiz gün var ya. Daha iki gece geçireceğiz bu şekilde. Hatta galiba iki gece de değil. Çünkü yirmi altı dedik. Evet üç gece geçirmemiz gerekiyor. Hemen abi kendime bayağı balık topladım ama umarım bir dakika ölmem değil mi? Acıktım şu anda, tamam güzel. Hemen şu balıkları pişireceğim. on on iki tane balık topladım. Bayağıdır balık tutuyorum. Şunları yiyeceğiz mecbur açlıktan. Baksana bir sürü balık topladım. Kaç saattir balık tutuyorum. Hemen abi şunları yiyelim. Bunlar zaten bizim açlığımızı bayağı bir halleder. Somon vesaire de buldum. Somon daha fazla açlık dolduruyor. O yüzden daha iyi oldu bunlar. Şu an açlık sıkıntım yok. Hemen etrafı gezmeye devam edebilirim. Hatta bir şey ben bayağı bir eşya toplamışım. Baksana yüz on beş tane metal toplamışım. Hemen abi haritayı gezmeye devam o zaman. Hemen abi bak şuradan mesela yine silah buldum ama yine bunu alamıyorum abi. Buradasın ama alamıyorum ya. Vallahi bu challenge benim için çok kötü oldu. Bir de yani umarım sonraki günlerde daha zor vermez. Yani daha zor ne olabilir onu bir düşünüyorum da. Daha zoru da yok ki abi. Daha zor ne olacak daha? Hani yemek falan yememem lazım. Daha zor o herhalde. Yemek yemeyip böyle medkit'te yaşamaya falan mı çalışacağım acaba? Hemen abi şuradan bir sandık daha buldum. Buradan beri çıktı. Çok güzel abi. Beri çıkması iyi oldu. Çünkü bildiğiniz üzere biz sadece dışarıdan yemek yiyebiliyoruz şu anda. Ya balık tutacağım ya da gidip etraftaki havuçtur mavuçtur onları yiyeceğim. Aha bu arada bir şey mi? En büyük sıkıntıyı şimdi yaşayacağız. Bizim bize gece saldırı var ve bizim silahımız yok. Yani baltayla kesmek zorundayız ve baltayla kesmem çok zor. Üstüne medkit kullanmam da yasak. E ben ne yapacağım abi? Böyle ortada kaldım. Ne yapacağım ben? Şaka gibi ya. Acaba base'e dönmesem mi? Tamam dışarıda takılıyoruz abi. İki gece dışarıda takılacağız. Da envanterim de doldu ya. Acaba acaba base'e gidip hemen envanterimi hallettikten sonra direkt base'den kaçsam mı? Hiç kapışmadan. Direkt tüysek bayağı mantıklı bence. Evet abi şu an base'e geldik. Bir dakika, okçu var mı? Okçu yoksa aslında halledebilirim. Hatta bir şey mi? Ben baltayla keserim bunları ama bayağı bir uzun sürer. Abi baksana balta ne kadar az vuruyor. Çok uzun sürer bu. Abi çok zor. Benim balta kullanmam yasak değildi galiba. Sadece demişti ki işte çıkan silahları vesaire kullanamazsın. En ilkel eşyaları kullanacaksın demişti. Tamam baltayla kestim bunları hemen hızlıca. Güzel abi, okçuyu da hallederiz o zaman ya. Ama bir tık uzun sürecek. Hem de iki tane okçu varmış, bir şey mi? Halledemeyebiliriz ya. İki tane okçu bayağı sıkıntı ve medkit kullanmam yasak. Abi bir şey mi? Ölmüş olabilirim. Bir dakika. Şu okçuları halletmem çok zor. Acaba base'den uzaklaştırsam mı? Bir şeyim çok mantıklı. Base'den şu an bayağı bir uzaklaştırırım zaten. Tamam hemen kaçıyorum abi ben. Hemen tüy tüy tüy. Tüy kaç buradan, hemen base'imize dönelim. Ama bunlar geri geliyor galiba. Gelmeyin gidin ya. Şu eşyalarımı base'e bırakayım. Umarım bana vurmazlar. Hatta gelmişken balık da mı yesem? Şu bir tane balığı yiyeyim. Abi yanındalar diyor. Ben bunları nasıl keseceğim ya? Aha bak bana ok atıyor. Abi ikisini birden kesemem bu arada. Her türlü bandaj kullanmak zorundayım. Ben kaçıyorum direkt abi. Hatta şu benzinleri de bırakayım. Ben eşyaları bırakıp tüyüyorum buradan. Evet hemen en iyi ışıktan bulduk abi. Çok iyi. Şuradan benzinleri almaya devam edeceğim. Şu anda hala etrafta sadece loot yapabiliyorum. Başka hiçbir şey yapamıyorum. Çünkü base'e girmem yasak gibi bir şey şu anda. Yani girsem de öldürecekler beni. Baksana yine tüfek buldum abi, şaka mı bu ya? Yani o kadar fazla tüfek çıktı ki. Sırf yasak var diye mi çıkıyor acaba? Şu ana kadar bu arada Oyun başından beri bir kere bile tüfek kullanamadım. Kaç tane tüfek çıktı? Bir kere bile tüfek kullanamadım. Oha, en iyi balta çıktı bu arada. Bir şey mi? Bu bayağı iyi. Bunun sayesinde aslında okçuları da kesebilirim de şu an base'e gitmeme gerek yok zaten. Envanterim dolunca dönerim. Hatta bak şuradaki dışarıdaki yemekleri yiyeceğim abi. Bak çok güzel. Bedava yemek de buldum. Beleş yemek, şunları yiyelim abi. Şu an her şey güzel ilerliyor. Bak hatta bu yerde var. Bu yerdeki adamı kesip, hatta bu yerden de var. Buradan hemen arka kapıdan girip iki tane sandık açacağım. O taktiği bildiğinizi düşünüyorum zaten. Bilmiyorsanız da hemen göstereyim. Bakın bu arka kapıdan giriyorsunuz. Hiç ön kapıyla uğraşmayın. Hatta burada kek var. Bu keki de yeriz. Aa bir şey mi bu arada? Kek medkit olarak sayılmıyor ve can veriyor bize. O yüzden bayağı iyi. Ama ölür müyüm? Bir dakika. Hayır, ölüyorum. Ee, şu keki ye abi. Ne yapacağım ben? Bir dakika, baltayla kesebilir miyim? Tam her şeyi mükemmel yapmam lazım. Abi ölüyorum. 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 Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapabilirim? Bir şey mi? Tuzağa çekebilirim. Şu tuzaklar var ya, onlara çekebilirim ve orada öldürtebilirim ama o, oraya kadar gelir mi ya? Gel bakayım. Adamı nereye kadar getirttim ya? Gel gel, beni takip et. Normalde her yer tuzak kaynar. Aha bak burada bir tane tuzak var. Gel bakayım buraya. Gel düş abi tuzağa. Tuzakla kesiyorum adamı ya. Şuna bak. Aha öldü mü? Bir kere daha tuzağa düşürmem lazım. Gel hemen şuradan tuzağa düş. Aha bir daha düştü. Abi yine ölmedi. Hayır, kurt spawn oldu. Bir dakika, kurt gelme. Kurt gelme, dur. Adamı bir daha tuzağa düşüreceğim. Düş abi. Aha öldü, tamam. Artık gidebilirim. Düştüğüm duruma bak ya. Vallahi düştüğüm duruma bak. Galiba ama bu son gece. Bu geceden sonra bu challenge'a da elveda diyoruz. Abi burada bir şey mi? Okçu gelmiş buraya. Bir dakika. Okçu beni görmeden gider miyim? Okçu gitsene. Aha vallahi gidiyor bu arada. Beni duydu galiba. Hayır, bu sefer de baykuş geldi. Abi ne oluyor? Yani biri gitse diğeri geliyor. Diğeri gitse o geliyor. Şu an olabilecek bütün zorluklar başıma geliyor. Hemen abi özgürce şu sandığı alabilir miyim diyecektim. Yine baykuş geldi. Abi bu beni bırakmayacak mı artık? Yeter yani. Bir de kurt falan spawn ederse ölebilirim. Bir dakika abi. Ya dediğim başıma geldi. Daha dur bir saniye oldu. Kurt spawn ederse dedim. Kurt spawn etti. Abi yok, ben base dönüyorum. Abi base'de de güvenli değil ki. Bir şey mi, ben ölmüş olabilirim. Ben ne yapsam, bir yere saklanıp sabah olmasını falan beklesem. En mantıklısı o bu arada. Çünkü mesela challenge bittiği zaman medkit'i kullanabilirim. Çünkü challenge bitmiş oluyor. Ama şu baykuş da benim peşimi salsın abi. Base'de okçular var. Her yerde yaratıklar var. Ben ne yapacağım? Bari şu meyveleri yiyeyim. Zaten sadece meyve yiyebiliyorum. Şu eşyalarımı da şuraya bırakayım abi. Şöyle bırak bunları, hop hop hop. Bir sürü yakıt topladım bu arada. Bunlarla birlikte bir sonraki ateşe geçebilir miyiz? Abi bizim ateşin yarısı gitmiş bu arada. Yani ben yarım saattir ateş için uğraşıyorum. Yarısı gitmiş. Bayağı bir odun topladım bu arada. Bak, bir tane bile ağaç kazmadım. Şu seksen odun için bir tane bile ağaç kasmadan seksen odun topladım. Şimdi base'de böyle pusup sabah olmasını bekleyeceğim. Sabah olduktan sonra diğer challenge'da isteyeceğim ama bu adam beni gördü mü? Görmedi galiba. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Evet abi bak şu anda gün bitti. Şunları hemen iyi baltamla kesmeye çalışacağım. Herhalde artık bu baltamla keserim. Güzel abi kestim. Umarım ölmem bu arada. Şöyle geldim, hemen bir sağ sol yapalım. Sağ sol sol sağ sol sağ. Hayır ölmeyeyim. Bir dakika. Hayır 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 dur dur. Ee, bandajı kullanacağım ben abi. Zaten artık kullanabiliyorum. Artık bitti. Yeni challenge'ı almadan kullanabilirim. Tamam güzel. Hemen şu kültür sistemi de buraya attık. Hatta bir sonraki crafting table'da yapalım abi. Ve şimdi yeni challenge'ımıza geçelim. Evet abi bak bir tane daha challenge isterim. Hadi lütfen. Güzel bir şey gelsin. Abi yine mi silah kullanamam? Ya ne yapacağım? E yine aynısı oldu abi. Bu ne? Abi geceleri hareket etmeye çalışma. Abi şuna bak. Gündüzleri saklan diyor. Ne? Abi bu ne? Sadece geceleri gezebilirsin diyor. Gündüzleri base'de dur diyor yani kısaca. Abi bir şey mi? İnanılmaz zorlaşmaya başladı. Yani gündüzleri base'de dur demek. Sadece base'de odun kasabilirim. Başka hiçbir şey yapamam. Zaten silah kullanmam yasak. Yemek yemem de yasak. Yani diyor ki sadece geceleri etrafı lootlayabilirsin. Gündüzleri sadece odun kasacaksın. Abi bu nasıl bir oyun ya?
Vallahi kafayı sıyıracağım. Öyle bir zor görevler veriyor ki. Bari gideyim odun kasıp bir sonraki ateş seviyesine geçmek için şöyle kendime bir tane gübre makinesi falan yapayım. Bir sonraki ateş seviyesine geçelim. Hemen şöyle abi odunlarla bir sürü gübre yapacağım. Keşke burada kamp ateşinin yanına koysaydım ya. Direkt otomatik yanardı. Şu an ikide bir yağmur yağıyor, o yüzden kamp ateşini hızlı bir şekilde yakmam lazım. Asıl önceliğim o olacak şu anda. Zaten gündüzleri dediğim gibi base'den çıkamıyorum. Sadece odun kasıp balık tutabilirim. Aslında burada tarla da yapabilirim. Bildiğiniz üzere şey demişti. Etraftaki etleri vesaire kesip yiyemezsin demişti. O yüzden bu da demektir ki aslında tarla yapabilirim. Evet, bu arada bir şey değil mi? Yine bizim iyileştirme kullanmamız yasak. Yani bu da aslında medkit bandaj kullanmak yasak demek. O yüzden ben aslında paratoner mi yapsam? Üzerime az önce yıldırım çarptı, bir korkmaya başladım. Umarım öyle bir şey olmaz. Bak yine yıldırım çarptı. Abi şimdi ölebilirim. Bir dakika. Hayır. Hayır hayır hayır. hayır. Çabuk koşacağım, paratoner yapacağım. Hayır, çok panikledim şu anda. Umarım üstüme yıldırım çarpmaz. Direkt ölürüm. Paratoner. Paratoner nerede? Burada paratoner. Yap abi paratoner koydum. Tamam, herhalde artık buna yıldırım çarpar. Güzel, iyi oldu bu. Önlemleri almak lazım abi. Bunlar önemli. Evet ve yeni bir gün, yeniden odun kasmaya devam. Şu an kamp ateşini yakmak ilk amacım. Zaten gündüzleri base'de gezemiyorum. Akşamları da etrafı lootlamaya gideceğim. Gerçi lootlamaya ihtiyacım yok ki. Zaten bir sürü odunum var. Metalim var. Yani bunlar bana ömür boyu yeter. Ben sadece base'imde durabilirim şu anda. Bildiğin oyunu şu an barışçıl modda oynuyor gibi bir şeyim ya. Yani kimseye saldıramıyorum. Kimseyle kapışamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Sadece böyle kendime base yapıyorum. Acaba kendime böyle bir güzel base mi yapsam? Harbiden öyle yapacağım galiba. Çünkü başka hiçbir şey yapamıyorum şu anda. Hepsini yasakladı sağ olsun challenge kardeşimiz. Ve bir sonraki challenge'da acaba ne olacak? Yemek yapmak yasak mı olacak? Yemek yemek yasak mı olacak? Kim bilir ne olacak? Hemen abi şöyle altıncı seviye kamp ateşinde geçtik. Artık kamp ateşiyle işimiz kalmadı. Hatta şunları da yakalım, kurtulalım. Şöyle burada bir dakika, ben açlıktan öleceğim. Benim havuç yemem lazım. Havuç havuç havuç. Şu havuçları yiyelim. Ben çok acıkmaya başladım yine. Balık tutmaya gideceğim ben. En mantıklısı o. Gideceğim şu yemişleri yiyeceğim biraz. Yemişleri yedikten sonra biraz balık tutacağım. Açlığımı hallettikten sonra full odun kasmaya başlayacağım. Zaten geceleri gezmeme gerek de yok aslında. Yani ne yapacağım? Metale ihtiyacım yok. Ona buna ihtiyacım yok. Sadece şu an base'imde güzel base yapmak amacım. Hemen abi açlık sıkıntımı biraz hallettim. Hızlıca odun kasacağım ve kendime güzel base yapmak istiyorum abi. Zaten bu oyunda hep ukde kalmıştır. Böyle kendime güzel base yapmak hep içimde kalmıştır. Bu videoda hazır denk gelmişken onu yapalım. Evet, burada şu an çok büyük bir sıkıntı var. Çünkü bu gece bize saldırı olacak. Ve bizim saldırmamız yasak. Eee ben ne yapacağım abi? Geceleri dışarıda gezebilirim ama gündüzleri gezemem. Ben bunları nasıl keseceğim? Şu an onu düşünüyorum abi. Ne yapacağım ben harbiden? Tuzak kullanma hakkım da yok. Tuzakla da kesemem. Nasıl keseceğim abi ben harbiden bunları? Abi bir şey mi şu an? Yani base'imde de duramam. Abi ne yapacağım? Bu challenge çok zor ya. Ben niye böyle bir challenge yapmaya karar verdim ki? Aa aslında bir dakika, çok mantıklı bir şey buldum. Bakın şimdi bak, base'imin giriş yerini burası yapacağım, tamam mı? Şurası base'imin giriş yeri olsun. Ya bunu çevirebiliyor muyum? Tamam, çevirebiliyorum. Bir dakika ama arkamdan sıkıyorlar abi, geldiler bile ya. Ne yapacağız biliyor musun? Bu defense blueprint'i koyacağım abi. Defense blueprint'i koyup bütün yaratıkları oraya çekip orada kesmeye çalışacağım. Çünkü başka bir ihtimal yok. Diğer türlü yapamam. Ama okçu beni rahatsız edip duruyor ya. Gider mi artık bu? Şu giderse rahat bir şekilde yapabilirim ama gitmiyor gördüğünüz gibi. Şöyle bak mesela bak buraya geldim, tamam mı? Umarım beni görmez. Gördün beni. Abi gördü tabii ki de. Şuraya üç tane tuzak koyuyorum. Şu an üçüncüyü de koydum. Abi ölüyorum. Bir dakika, arkamdan bir şey sıkıyor. Ne oluyor? Ölüyorum. Abi canım çok az kaldı. Dur yemiş yiyeyim. Canımı falan filan doldurayım. Abi ne yapacağım ben ya? Ya niye böyle bir şey var? Bir de okçuları mesela o defense blueprint'te öldüremem. O yüzden işim de sıkıntı. Bir de bu defense blueprint herhalde tuzak sayılmıyordur. Ben tuzak olarak sayıldığını düşünmüyorum. O yüzden defense blueprint kullanacağım mecbur. Bandaj kullanmam yasak. O yasak, bu yasak. E ben nasıl yaşayacağım abi? Yani şu an benim buna bir itirazım var. Bir şey mi? ChatGPT'den ben yardım mı istesem? Çok zor çünkü. Bir dakika, ben yardım isteyeceğim abi. Diğer türlü imkansız. Abi bu arada görüyor musunuz? Abi A F K'ydım, üstüme yıldırım çarptı. Ne yapacağım ben? Bir dakika. Kendimi yeniden kaldırmak ne kadar? iki yüz Robux. Mecbur iki yüz Robux veriyorum bak. Sizin için iki yüz Robux verdim abi. Ya ciddi mi bu ya? Abi üstüme yıldırım çarptı ya. Ya şaka gibi abi, nasıl ölebilirim ya? Üstüme yıldırım nasıl çarpabilir ya? Dur bir dakika, ben gideceğim, yardım isteyeceğim bu arada. Böyle iş olmaz. Hatta bak eşyalarım da burada. Nerede abi eşyalarım? Eşyalarım da gitmiş. Abi şaka gibi. Ya bu nasıl bir oyun? Şimdi abi ChatGPT'den şöyle bir şey rica ettim. Bir tane eşyayı buradan çıkarmış. Ne yapmış abi? Aha, hiçbir silah veya tuzak yine kullanamıyorum. Yemekleri sadece doğal kaynaklardan bulabiliyorum. Barınak yapamıyorum. İyileştirme eşyaları ve gece gündüz olayı kalkmış. Yani artık gündüz de etrafı gezebilirim de bende hala silah yok. Ben ne yapacağım abi? Silah olmadan ben bunları kesemem ki. Yani base'imde duramam. Çok saçma abi, ben ne yapacağım ya? Ben ne yapacağım? Lütfen bana yardım edin. Bir daha ölürsem bir de iki yüz Robux, yani iki yüz Robux az mı para mı? Çok para verdim. Şöyle şunları tuzakla keseceğim de tuzakla mesela okçuları kesemem abi. Okçular tuzağa yakalanıyor mu? Yakalıyor, yakalanıyor aslında. Ama her türlü hasar yiyeceğim ve benim medkitlerim de boşa gitti. Asıl büyük sıkıntı o zaten. Dur mesela okçuyu şöyle kendime doğru çekeceğim. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel bakayım aslan parçası. Gelsene buraya. Şu an burada kesiyorum ha. Vallahi defense blueprint'te kesiyorum şu an hepsini. Şöyle gel şuraya. Abi beni gör artık. Aha hadi öldü mü? Aa, gel buraya biraz daha yakınlaş. Aha öldü. Vallahi öldü. Tamam diğeri de ölecek. Şuradaki havuçları da yiyeyim abi. Çok iyi. Şu an çok mantıklı bir şey yaptım. Aha da bu da öldü. Çok iyi. iki üç tane kalmış olması lazım. Gelin abi siz de gelin. Hayır okçu vurma beni. Okçu vurma beni. Sizleri de burada keseceğim. Çok iyi. Mükemmel. Gel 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 gel. Hepiniz yavaş yavaş öleceksiniz zaten. Bayağı yavaşlattığı için iyi bu arada. Fazla da hasar vuruyor. Böyle dönüp dolaşıp duracağız. Bak bir de mesela bu geri gidiyor ya. Geri giderken de hasar yiyor. Gel bir daha hemen. Gel bir daha. Gör beni. Gör beni. Beni gör artık. Beni gör, gel şuraya, koş yanıma. Aha bak bir daha geldi ve öldü mü? Hadi öldü mü? Tamam sonunda öldü. Hemen şunları şurada keselim. Güzel abi, sonunda yaptık. Sonunda bunların hepsini kesmeyi başardım galiba. Baksana silah kullanmadan kesiyorum. Ben nasıl bir adamım yani. Bu kadar zorlu challenge'a rağmen böyle bir şey yapmak mucize. Bu arada mesela bize şey dedi ya, gece işte gezebilirsin, can kullanabilirsin. Ben aslında onları yapmamış oldum. Çünkü ben de zaten can eşyam kayboldu. Ölünce eşyalarımın hepsi gitti. Bu bir. Bir de üstüne zaten gece gezmeme gerek yok artık. Gece gezmeyeceğim. Yani aslında o challenge kolaylaştırmasını kullanmamış gibi bir şeyim. Onu olmamış gibi sayabilirsiniz. Ama bir dakika, kurt geliyor. Hayır. Abi dur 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 dur. Kurt gider misin? Lütfen gider misin? Abi odun kasacağım ben sadece ya. Ben masum bir şekilde odun kasmak istiyorum. Tek isteğim bu bak. Başka hiçbir şey istemiyorum. Gider misin lütfen? Heh, çok güzel. Şu an acilen kendime odun kasıp yavaş yavaş base'imi büyütmeye çalışacağım. Eğer etrafı duvarlarla sararsam bana saldıramazlar ve base'imde özgürce yaşayabilirim. Ve galiba challenge'ın bitmesine zaten bir gece kaldı. Yani bu gece bitecek. Ondan sonraki gece bu challenge da bitecek ve sonraki challenge'a geçeceğiz. Şöyle abi kendime surdan önce bir sürü tarla yapacağım. Çünkü bildiğiniz üzere şu an yemek sıkıntım var. Ve özellikle sadece havuç yiyebildiğim için, havuç vesaire yiyebildiğim için bu tarla aslında bize çok iyi gelecek. Balık tutmakla falan uğraşmayacağız. Sadece tarlayla halledeceğiz her şeyi. O yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdim. Aa burada geyik geldi. Abi geyik gider misin ya? Geyik beni salmıyor. Yani artık gece de kasılamıyorum. Gece normalde gezmem özgür ama yani bu benim peşimi bırakmıyor ki. Ben nasıl kasılayım? Hemen odun kasmaya devam. Yavaş yavaş base'imi inşa etmeye başlayacağım. Çünkü bir base'e ihtiyacım var. Hemen şöyle bir tane odun duvar yaptım. Zaten daha odun kasıp bir sürü bir sürü yapacağız. Şöyle hatta şunu biraz dar yapacağım ki hepsi burada ölsün. Güzel. Şu an iyi gidiyoruz. Evet ve inşaatçılık çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şöyle bir alan yaptım. Burası tam bizim girişimiz olacak. Burada sıkışıp ölecekler.
Ve diğer tarafları da böyle duvarla tam bir base gibi kapatacağız. Evet abi bak şu anda haritadaki bütün saplingleri topluyorum. Yani bunları aslında normalde duvar olarak da kullanabilirsiniz. Ama bunları duvar olarak kullanmak için yani bayağı bir sapling'e ihtiyacınız var. Bende o kadar yok şu anda. Şöyle alabildiğim hepsini alacağım ve bakın bunları şöyle aynı yere koyuyorsunuz. Ama bakın bunların hepsini aynı yere ekmeniz gerekiyor. Yan yana ekeceksiniz. Şöyle bak harbiden bayağı bir sapling topladım. Bunların hepsini yan yana ekeceğiz ve tek vuruşta bütün hepsini kıracağız. Bak bir sürü bir sürü koydum buraya zaten. Bunların çıkması galiba iki üç gün sürüyordu. Hemen şu ağaçlarımızı buraya koyalım. Bunlar bize lazım olacak çünkü. otuz tane falan sapling vardır herhalde burada. Evet bu arada şu anda açlıktan öleceğim galiba. Bir dakika. Bana acilen havuç lazım. Havuç var mı görünürde? Dur orada yemişler var. Hemen şunları yemeye gideceğim. Yoksa açlıktan öleceğim. Ve challenge'ımızı da bitirdik bu arada. Yani dördüncü challenge'ımız bitti. Şimdi ise yirmi beş günlük challenge'a geçeceğiz. Şimdi bakın gördüğünüz gibi bize böyle beş tane görev verdi. İlk gece sadece doğal yemeklerden yiyecek yiyoruz. Zaten bunu yapıyoruz. Hiç silah kullanmıyoruz ve barınak yapma. Tamamen açıkta hayatta kal diyor. Yani bu da aslında demektir ki base'e hiç girmeyeceğiz. Sadece etrafta gezineceğiz. Base'e girmek yasak bu gece. Her güne böyle farklı bir görev vermesini istedim. O sırada ben de etrafı gezeyim bari lootlayayım. Hatta çocukları kurtarabilir miyim? Ama bir dakika çocukları kurtaramam. Çünkü silah kullanmam yasak hala. Bari gideyim haritanın en ucunu vesaire lootlayayım. Çünkü oralara zaten gitmemiştim. Ama yemek sıkıntım var ya. Orada yemiş vesaire olmadığı için sadece doğal yemek yiyebilirim bildiğiniz üzere. Her türlü bir sıkıntı çıkıyor. Vallahi yeter artık. Bir de bu gece yine saldırı olacakmış. Bu kaçıncı saldırı artık ya? Her hafta geliyorlar. Şöyle bak şurada bandaj var. Bir dakika şu bandajı alabilir miyim? Bayağı bir hasar yeme uğruna. Şöyle bandajı alsam. Hayır vurma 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 vurma. Ölüyordum abi ölüyorum. Bir dakika bandajı kullanacağım. Aldığım gibi kullandım. Değdi mi yani bandajı almama? Çok değmedi ama olsun. Şöyle bu gece gördüğünüz gibi sadece dışarıda gezeceğiz. Zaten sonraki gün farklı görevlere geçeceğiz. O yüzden iyi. O yüzden iyi durumdayız şu anda. Böyle sandık, metal falan filan ne varsa alayım buradan. Ama bir böyle oyunun en iyi sandığından falan vursak, oradan bir testere çıksa işimiz o kadar hızlanır ki yani mükemmel olur. Çünkü bayağı bir odun kasmam gerekiyor bildiğiniz üzere. Evet sonunda yeni güne geçtik. Bu demektir ki aslında yeni gece, yeni challenge'lar. Bence böyle olması çok daha mantıklı. Mesela her gün bana bir görev verse ben işte onları yapmaya çalışsam daha mantıklı. Çünkü en son yaptığımızda hatırlıyorsanız abi o kadar zorlandık ki yani ne yapacağımızı şaşırdım. Yemek yiyemiyorsun, medkit kullanamıyorsun, silah kullanamıyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun. Yani oyunu hiç oynamasam daha iyi. Şimdi base'e geldik, bir dakika. Ben ikinci görevin challenge'larını okumadım. Umarım silah kullanma vardır artık. Şimdi bakın şöyle diyor. Yaratıkların en yoğun olduğu bölgelerde hayatta kal diyor. Yani bizim base bence buna sayılır. Malzeme kullanımı sınırlı, sadece taş ve tahta. Yani bu da aslında diyor ki işte baltanızı vesaire en kötüsünü kullanacaksın. Uzak silah kullanamazsın, yalnızca yakın dövüş. Tamam okey. Sadece biraz yemeğe ihtiyacım var şu anda. Bir iki yemiş yesem ben bunları zaten mızrakla hepsini hallederim. Sadece okçular biraz zorlayabilir ama bandajım var. Bana zaten iyileşme eşyası kullanamazsın falan dememiş. Ben bunun hepsini mızrakla hallederim. Güzel abi bak bugün yine kolay oldu. Bence bizim base zaten yaratıklara sayılır. O yüzden o görevde de uğraşmayacağım bir şey mi? Bizim kamp ateşi sönecek bu arada. Biz ne yapacağız? Bizim kendimize oil drill yapmamız lazım. Çünkü kamp ateşimiz sönecek yakında. Hatta bir şey mi? Ben bayağı bir çocuğu kurtarmamıştım. Acaba çocukları kurtarmaya mı gitsem ya? Çünkü ekstra gün atlamam lazım daha hızlı bir şekilde bitirmek iste- istiyorsam. Şöyle ben okçuları kolayca hallettik abi. Bak yakın dövüş mükemmel bir şey ya. Şuna bak hemen hallettik. Bir de bizim ooo tarlalar büyümüş abi. Çok güzel. Şuradan kek yedik. Bal kabağı yedik. Mısır yedik. Mükemmel bir şey. Çok iyi çok iyi. Şu an her şey mükemmel. Hemen şuradan kültistçiğimi de koyduk. Aslında oil drill yapmam gerekiyor benim ya. Şu an en büyük ihtiyaçlarımdan biri oil drill. Abi bizim ağaçlar büyümüş bu arada. Bak bunlar benim bir sürü ektiğim ağaçlar değil mi? Bak izliyor musunuz? Rahatlatıcı video. Ormanda doksan dokuzda rahatlatıcı video bak. Vurdum. Hop abi hepsi düştü. Abi şuna bak. Abi Düşmüyor bu arada bazıları. Teker teker düşüyor. Dur ne oluyor? Kır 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 kır. Abi kaç tane ağaç var? Şu an neler oluyor? Bitecek mi artık bunlar? Abi oyuna bak. Ne oluyor? Kaç tane odun var orada? Tamam, bayağı bir odun topladık herhalde. Hemen bu odunları şimdi makineye atacağız. Buna birlikte hem oil drill yaparız, hem işte base'imizi yaparız, her şeyi yaparız herhalde bu odunlarla. Bayağı bir odun var çünkü. Çıkan saplingleri de yeniden ekeriz abi, çok iyi. Sonsuz odun taktiği gibi bir şey buldum şu anda. Hemen abi şöyle ilk önce oil drill'i yapacağım çünkü en büyük ihtiyacım bu şu anda. Hatta bir şey mi? Bir sonraki yatağı da mı yapsam? Bak o da çok büyük ihtiyacım aslında. Dur hemen bir iki odun alayım, bir sonraki yatağı da yapayım. Ekstra gün atlarız. Hatta diğer çocuğu da kurtarmam gerekiyor benim. Benim bir sürü iş yapmam gerekiyor. Özellikle bir sonraki güne geçeceğiz. Umarım yine silahları kullanma vesaire yoktur. Şuradan hemen yatağı koyduk abi, hemen hızlıca çocuğu kurtarmaya gideceğim. Evet abi hemen çocukları kurtarmaya geldim. Hızlıca mızrağımla bunları keseceğim. Gelin abi, kolay. Şu an zaten basit ama geyik de geliyor arkadan. Dur geyiği ne yapacağız? Geyik bana vurma. Geyik sakın bana vurma. Geyik git buradan. Geyik git buradan. Abi kurtlar saldırıyor. Hayır öleceğim. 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 Dur bandaj. Bandaj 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 bandaj. Abi kurt saldırıyor. Geyik saldırıyor. O saldırıyor. Bu saldırıyor. Geyik git bir. Ne oldu? Kurt ters döndü. Neler oluyor şu an? Abi ölüyorum. Hayır. Vuracak öleceğim. Abi yine öldüm. Abi şaka gibi. Ya ciddi mi bu ya? Abi bir daha Robux ver, versem ne kadar? iki yüz Robux. Maalesef bir daha Robux veremem. Yani bence bayağı güzel bir video oldu. Zaten elimden geldiğince bütün challenge'ları yapmaya da çalıştım. Ama bayağı bir zor challenge'lardı. O zaman bu videodan bu kadar olsun. Eğer daha fazla böyle içeriğin gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.